Tebrikler. Artık bir kaplansın ama öyle sıradan bir hayvan değil. Ekosisteminin en tepesindesin, besin zincirinin zirvesi, ormanın kralı. Gerçi o kısım aslında aslanlara ait. Kaplanlar daha çok sık ormanlar ve çayırlarda takılır. Ama hadi detaya takılmayalım şimdi. Şu anda sen üç kiloluk tüylü, ciyaklayan minicik bir tüy topusun. Annen senin bütün dünyan, kardeşlerin ise süt büfesindeki rakiplerin. Hayat basit, sıcacık ve rahat. İlk günlerini üç hayati işle geçiriyorsun. Yemek, uyumak ve bacaklarının nasıl çalıştığını anlamaya çalışmak. Cidden o bacaklar henüz tam hazır değil. Birkaç haftalık olduğunda keşfetmeye hazırsın. En azından bir dereceye kadar. Dünyan hala küçük, sadece yuvan, kardeşlerin ve annen. Ve anne, bu operasyonun asıl yıldızı o. Seni besliyor, temizliyor ve bazen fazla uzaklaştığında ense kökünden tutup geri getiriyor. Ama bu şefkatine aldanma. O aynı zamanda taş gibi bir avcı. Onun avlanmasını izlemek, vahşi doğanın aksiyon filmi gibi. Gizlilik, güç, hassasiyet. Ve tahmin et ne oldu, tüm bunları öğrenmen bekleniyor. Başta pek iyi değilsin tabii. Ama ne demişler? Pratik mükemmelleştirir. Birkaç aylık olduğunda işin püf noktalarını kavramaya başlıyorsun. Kardeşlerini takip ederek gizlice yaklaşıyorsun. Habersiz otlara atlıyorsun. Bazen de masum kelebekleri korkutuyorsun. Ama merak etme, zamanla o da olacak. Ergenlik aynı zamanda oyun demek. Oyun dövüşleri sadece eğlenceli değil, aynı zamanda kaplan komando eğitimi gibi. Her atlama, pati darbesi ve sahte kükreme seni gerçek hayattaki avlar için hazırlıyor. Birkaç yıl ileri saralım. Artık yetişkin bir kaplansın. Aileni geride bırakmış, kendi bölgeni kurmuşsun ve artık yalnız yaşıyorsun. Yalnız dediysek bayağı yalnız. Kaplanlar ev arkadaşı falan sevmez. Burası senin ormanın bir köşesi. Bazen geyiği duyarsın, bazen rüzgar yön değiştirir, bazen de kendi patilerine takılıp düşersin. En iyilerimize bile olur bu. Şimdi biraz romantizmden bahsedelim. Bir eş bulmak kolay iş değil. Onları hırlamanla, havalı yürüyüşünle etkilemen gerekir ve eğer ekstra şık hissediyorsan koku bırakma becerilerinle de. Her şey yolunda giderse kendi yavrularına sahip olursun ve işte o zaman gerçek macera başlar. Kaplan yavrusu büyütmek cesaret isteyen bir iş. Hem avlanmak hem korumak hem de çocuklarının başını derde sokmamasını sağlamak gerekir. Yaşlandıkça hayat yavaşlar. Savaşlarını verdin, yavrularını büyüttün ve dinlenme hakkını kazandın. Günlerini güneşte uzanarak, gençliğini anarak ve belki bir iki sinek kovalayarak geçirirsin. Güç, zarafet ve tartışılmaz bir havayla yaşarsın. Ve sonunda her büyük hikaye gibi yolculuğun sona erer.